Artvin'in Çoruh Nehri'nin kıyısındaki bir köyünde sisli bir sabah bir çöp konteynerinin yanından gelen zayıf bir ağlama sesi köylüleri şaşkına çevirir. Artvin Emniyet Müdürlüğü'nden Komiser Aylin ise telsizden terk edilmiş bebek ihbarıyla olay yerine ulaşır. Aylin detaylara dikkat eden ve duygusal zekası yüksek bir polistir. Çöp konteynerinde birkaç saatlik bir bebek bulunur. Soğuktan morarmış ama hayattadır. Mağdur 18 yaşından küçük olduğu için çocuk şube devreye girer ve dedektif Berkay D. soruşturmaya atanır. Berkay soğukkanlı ama işine tutkuyla bağlı bir polistir. Bebek hastaneye kaldırılırken Aylin ve Berkay bu terk edilişin ardındaki sırrı çözmek için harekete geçer. Bebeğin yanında bulunan bir notta sadece bunu yapmam gerekiyordu yazmaktadır. İlk ipucu bebeğin üzerindeki battaniyeden gelir. Battaniye, Artvin'in yerel bir dokuma desenine sahiptir. Soruşturma köydeki genç kadınlara odaklanır ve kısa sürede 19 yaşındaki Nazlı Ç.'nin şüpheli davranışları dikkat çeker. Nazlı, köyde sessizliğiyle bilinen bir üniversite öğrencisidir ama son zamanlarda içine kapanmıştır. Berkay Nazlı'yı sorguya alır. Nazlı önce her şeyi inkar eder ama Aylin'in nazik ama kararlı yaklaşımıyla çözülür. Gözyaşları içinde bebeğin annesi olduğunu itiraf eder. Ancak işin asıl çarpıcı yanı bebeğin babasının kimliğidir. Nazlı bebeğin öz babası Veli Ç. Den olduğunu söyler. Bu itiraf Artvin'in sakin köyünde bir deprem etkisi yaratır. Veli köyün saygın bir esnafıdır ve Nazlı'yı yıllarca istismar etmiştir. Nazlı hamileliğini fark ettiğinde çaresiz kalmış ve bebeği doğurduktan sonra terk etmiştir. Aylin Veli'yi evinde yakalar.
Veli öfkeli bir tavırla, "Kızım yalan söylüyor" der ama Berkay'ın bulduğu DNA kanıtları her şeyi ortaya çıkarır. Nazlı'nın yıllarca yaşadığı korku ve utanç bu tabuyu gizli tutmasına neden olmuştur. Aylin Nazlı'ya sarılırken, "Seni suçlamıyoruz, artık güvendesin" der. Ancak Nazlı'nın ruhsal yaraları derin, köyün ise tepkisi karışıktır. Bazıları Nazlı'yı suçlar, bazıları Veli'ye lanet okur. Artvin'in yeşil dağlarında adalet arayışı sona erer. Veli ensest ve istismar suçlarından tutuklanır. Bebek koruyucu bir aileye verilirken Nazlı tedavi için şehre gönderilir. Berkay dosyayı kapatırken Çoruh Nehri'ne bakar ve düşünür. Bazen en karanlık sırlar, en güzel manzaraların ardında saklanıyor. Aylin ise köy yolunda durur ve mırıldanır. Bir tabu kırıldı ama bedeli ağır oldu. Artvin sessizliğine gömülür. Ama bu sessizlik bir genç kadının kurtuluşunun kırılgan umuduyla doludur.